Güleçyüz Çadır olarak 25 senedir faaliyet veriyoruz. Ankara Kahramankazan'da kapalı 20 bin metrekare, 10 bin metrekarede açık alanımız bulunmakta. Endüstriyel çadır imalatı yapıyoruz. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlar, depo çadırları, tavuk çadırları ve uçak hangarları, kapalı alanlar, açık alanlar, mantar üretimleri. Yani kişinin amacına uygun bir şekilde üretimler gerçekleştiriyoruz. Örnek model gösteriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi örnek genişlik ebatları var. Çadırın uzunluğu kişinin ihtiyacına göre değişir. Uzunluk artınca da metrekare değişiyor. Beşlik, altılık ve yedilik olmak üzere. Bunlar ekonomik modellerdir. Genellikle böyle karın ve fırtınanın az olduğu bölgelerde tercih edilir. Gene burada dörtlük. Bu çadırlar aile yaşam, afet çadırı, aynı zamanda depolama amaçlı kullanılabiliyor. Çadır da bu şekilde. İçeride gövdede 3 katman bulunuyor. Bunlar astar, bizofol aba, alüminyum malzemedir izolasyon için ve son kat brandası bulunuyor. Son kat brandasının metrekare ağırlığı 550 gram gelir. Sentetik malzemedir. Bu izolasyon malzemelerinin sebebi kışın biraz daha içeriği ılıman tutmak, yazın da aynı şekilde içeriği biraz daha serin tutmaktır. Aynı zamanda kışın içerideki iklimlendirmeyi daha kullanılabilir hale getirmek için arka tarafta bir tane baca çıkışımız bulunuyor. Buradan soba çıkışını direkt dışarı verebiliyorsunuz. Onun dışında pencerelerimiz var. Bu pencereler tüldür fakat asla tozdan dolmaz. İçeri ışık da alır. Dışarıda da kapakları bulunmakta. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Aynı zamanda kilitlenebilir kapısı da mevcuttur.